Yağmur Kuşları ve Minik Kızın Öyküsü. Yağmur kuşları yağmuru çok sever. Yağmur başlamadan önce ötmeye bayılırmış. Bu yüzden adları yağmur kuşu olmuş. Çiftçiler ne zaman yağmura ihtiyaç duysalar yardımlarına yağmur kuşları koşarmış. Hikaye bu ya, yağmur kuşları ırmakların suyunu lıkır lıkır içer, sonra da susuzluktan kavrulan topraklara yağmuru çağırarak getirirlermiş. Bir yağmur kuşu ailesi bir gün yumurtalarını taşlar ve midye kabukları ile yuvalarına bırakmış. Erkek ve dişi yağmur kuşları birlikte kuluçkaya yatmış. Bazen biri yumurtaların üzerinde kuluçkada beklerken diğeri yemek aramaya gitmiş. Suyun yüzeyinden balık toplayarak, dalarak, yumuşakçaların kabuklarını açarak beslenmişler. Sabırla yavrularının yumurtadan çıkmasını beklemişler. Yağmur kuşlarının 3 yavrusu yumurtadan çıkmış. İsimlerini Gökkuşağı, Damla ve Bulut koymuşlar. Ebeveynleri uzun, kırmızı bacaklı, uzun gagalı yavrularını balıkla besleyip büyütmüşler. Yavruların uçmayı öğrenecekleri zaman yavaş yavaş yaklaşıyormuş. Bu sırada yağmur kuşu ailesinin yaşadığı nehrin kenarına bazı insanlar gelmeye başlamış. Oraya araçlarla bir takım malzemeler taşımışlar. Bu malzemeleri kullanarak bir sahne kurmuşlar. Bunu gören anne, baba yağmur kuşunu bir telaş almış. Neler olduğunu anlayamamışlar. Bu nehrin kenarı bir yerleşim yeri değil ki. İnsanlar ne arıyor burada diye düşünmüşler. Jeneratörler kurulmuş. Ses düzenleri sahneye yerleştirilmeye başlanmış. Birden ortalığı gök gürültüsüne benzeyen bir ses kaplamış. Bu sesin nedeni nehrin kenarında bir müzik festivali düzenlenecek olmasıymış. Bu hazırlıklar da onun içinmiş.
Yağmur kuşu ailesi korkudan dona kalmış. Hiçbir şey duyamaz olmuş. Anne, baba yağmur kuşları çok endişelenmiş. Çünkü bu gürültüde yavrularının hayatta kalması mümkün değilmiş. Üstelik daha uçamadıkları için başka bir yere de gidemezlermiş. Müzik festivaline babasıyla gelen bir kız çocuğu da hazırlıkları ilgiyle izliyormuş. Bu arada nehrin kenarına oturup suyun akışını ve kuşların cıvıltısını dinlemeyi ihmal etmiyormuş. Babasına yağmur kuşu ailesinden söz etmiş. Onların korkusunu, yavru kuşların henüz uçamadığını söylemiş. Festival için buraya gelen insanlar yüzünden kuş yuvalarını, hatta yaşamlarını kaybedebileceğini anlatmış. Bunun üzerine babası yetkililerle konuşmuş. Ancak bu durum festival organizatörlerinin hoşuna gitmemiş. Küçük kız, her ne olursa olsun yağmur kuşu ailesinin yaşam hakkını savunacağım. Eğer yavru yağmur kuşları uçmayı öğrenene kadar festivali ertelemezseniz tüm sınıf arkadaşlarımı buraya toplarım. Bu festival başka canlıların yaşam hakkına engel olmamalıdır demiş. Babası küçük kızının bu duyarlı davranışından dolayı gurur duymuş. Festival yağmur kuşları uçmayı öğrenene kadar ertelenmiş. Olanlar sosyal medyada da hızla yayılmış. Nehir kenarına kuş bilimciler de gelmiş. Yağmur kuşlarının uçmalarına ve avlanmayı öğrenmelerine tanıklık etmek istiyorlarmış. Birkaç gün sonra anne yağmur kuşu yavrularına "Artık uçmayı öğrenme vakti geldi" demiş. "Sonra da size balık avlamayı öğreteceğim" diye devam etmiş. Yavrulardan en küçük olanı Bulut gözlerini açmış. "Anne, ben uçmaktan korkuyorum. Lütfen ben yuvada kalayım" demiş. Gökkuşağı ve Damla gülmüş Bulut'a. "Uçmaktan korkan yağmur kuşu olur mu hiç?" demiş. Annesi, "Korkma küçük yağmur kuşum, uçmayı öğreteceğim sana. Güven annene" demiş. Yuvanın kenarında hep birlikte kanat çırpmışlar. Küçük yavruların kanatlarının altına rüzgar dolmuş. Kanatlarını daha da açmışlar. Bulutlar gülümseyerek yağmur kuşlarını izlemiş. Gökkuşağı ve Damla uçmanın gücüyle özgürlüğü hissetmiş. Kanat çırparak göğe süzülmüş. Yavaşça ağaçların tepelerine inmişler.
Bulut hala biraz korku ve heyecanla yuvanın kenarında kanat çırpma denemeleri yapıyormuş. Annesi de onu yüreklendiriyormuş. Yağmur yüklü bulutlar küçük yağmur kuşu uç haydi korkma, ödül olarak sana yağmur yağdıracağız diyormuş. Rüzgar, haydi aç iyice kanatlarını annen gibi demiş. Küçük yağmur kuşu bulut kanatlarını iyice açmış. Kanatlarını çırparak gökyüzüne yükselmiş. Uçabiliyorum, hey anne, bulutların üzerine çıkalım birlikte demiş. Annesiyle birlikte saatlerce uçmuşlar. Bulutlar yağmur bırakmış üstlerine, sevinçle ötmüşler. Kuş bilimciler bu anlara tanıklık etmekten büyük keyif almış. Yağmur kuşu ailesi bir süreliğine festival alanından uzak bir yere taşınmış. Festivale katılan bütün müzisyenler küçük kızı kutlamış. İnsanları uyardığı ve duyarlılık gösterdiği için ona teşekkür etmişler. Müziğin de yaşamdan zevk almanın ve yaşama anlam katmanın bir yolu olduğunu söylemişler. Sonra konser başlamış. Küçük kız babasının omzunda dans ederek festivali izlemiş. Ertesi gün tüm gazetelerde Yağmur Kuşu ailesinin ve küçük kızın haberleri yer almış.